Aha dergi gitmiş ha. Ahlaksız, rezil, hain herifler ya. Ula benim dolabımdan yürütmüşler dergiyi ya. Devletin resmi dolabından dergi yürütmüşler ya. Dikkat! Gel ula duvar tarafına. Ula sabaha kadar uğraşmayayım sizinle. O hırsız, hain, rezil herif her kimse çıksın çabuk ortaya.
Seni diyor herhalde gülüm.
Evet, bekliyorum hadi. Ula kim çaldı söylesenize.
Komutanım müsaade eder misiniz?
Konuş.
Neyi kim çaldı komutanım?
Şeyi ula işte. Dergi ula işte ya.
Hangi dergi komutanım?
Ula siz develer yemekhanede bakıyordunuz da Hasan Durna'nın sandalyesinde buldum, el koydum ya.
Şu dergi.
Hatırladım o dergiyi. Bir tane Alman herif, iki tane karıyla. Hatta karılar gardiyan kılığındaydı. Bir tanesinin emişlerinin men başında yıldız vardı.
Höst! Sulandırmayın ula!
Emredersiniz komutanım.
Söyleyin ula, uğraştırmayın beni. Ceza artar.
Ama ben arkadaşların hiçbirinde rastlamadım komutanım.
Sen rastlasan şaşardım zaten. Hasan.
Vallahi bilmeyeyim komutanım. Vallahi.
Komutanım, geçen Muharrem Onbaşı öyle şeylerden bahsediyordu.
Amanın yok.
Lan Muharrem.
Komutanım yani gerçekten öyle... Ben değilim yani. Ben kesinlikle yani.
Ama komutanım kızmayın. Muharrem Onbaşı'nın karakterinde böyle şeyler var.
Ya komutanım gerçekten hani benim öyle bir şeyle hani gerçekten...
Muharrem. Hadi özür dile ver bitsin.
Ulan Muharrem. Zaten ben de senden şüphelenmiştim. Lan!